Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Football Life 2026 için yüz yamasını kuracağız. Yüz yamasını şu şekilde indiriyoruz. Vermiş olduğum linke tıklayın ve aşağıya doğru inin. Şu kısma tıkladığınız zaman indirme linklerini görebilirsiniz. Yüz listesi için ise arkadaşlar hemen üst kısımdaki yere tıklıyorsunuz. Bu şekilde hangi oyuncularının yüzlerinin bulunduğunu buradan görebilirsiniz. Toplamda 8 tane parttan oluşmaktadır. Bizler bu 8 partın da tamamını indiriyoruz. Partlar indirirken tek tek ve sıra ile indirin. Aynı anda birden fazla partı indirmeyin arkadaşlar. Burada Mediafire ya da Mega üzerinden indirebilirsiniz. İstediğiniz linkten indirmeyi yapabilirsiniz. Örnek olarak ben Mediafire'den indireceğim. Bunun için buradaki Mediafire kutucuğuna tıklıyoruz. Karşımıza bu şekilde bir reklam kısmı geldi. Şu alttaki kutucuğa tıkladık. 10 saniye bekliyoruz. Süre dolduktan sonra buradaki linke tıkladık ve aç diyoruz arkadaşlar. Download dedikten sonra indirmeye başlıyoruz. Bütün partları indirdikten sonra bir klasörün içerisine topluyoruz. İndirdiğimiz zaman toplam boyutu 34,5 GB olması gerekiyor. Partları part 1 üzerinden çıkartacağız. Diğer partları tek tek çıkartmanıza gerek kalmıyor. Part 1 diğer tüm partları da tarayıp dosyaları tek seferde çıkartmış olacaktır. Part 1'e geldik. Sağ tıkladık. Klasörü ayıkla ya da klasörü çıkar seçeneği olacaktır. Buraya tıklıyoruz ve bekliyoruz. Çıkartma işlemi tamamlandı arkadaşlar. En üste gelen klasöre tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi 8 tane CPK dosyası var. Bunların hepsini seçtik. Kes ya da kopyala diyoruz. Ardından Football Life 2026'nın kurulu olmuş olduğu kısmı açıyoruz. Buradan Download klasörüne geliyoruz ve buraya yapıştırdık. Hedefteki dosyaları değiştir diyeceğiz.
Kopyalama işlemi tamamlandı arkadaşlar. Bu şekilde Football Life 2026 için yüz yamasını kurmuş oluyoruz. Evet arkadaşlar, yine bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yepyeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.
I cannot see the faces. I cannot see. I cannot see the path I'm following. Where is it leading? Am I alone in this or guided by a higher reason? I was lost in the darkest ocean, wanting someone to know my longing under this wave. I breathe it Kneeling, heavy breathing, indiscriminately burning.